Bugün sizlerle birlikte buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açılsın. Red Ball'u kaç gündür oynamıyorum arkadaşlar. Ve kaç gündür oyun videoları gelmediği için Eymen AKTS kanalımda özür dilerim arkadaşlar. Benim Hopme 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 diye de bir tane kanalım var. VD arkadaşlar, VD 4 567 diye de var. Bunu zaten herkes biliyordur. Zaten bunun açılımını herkes biliyordur. Lütfen yaşınızı seçin. Ben 7 yaşındayım. Tamam tamam, hadi git. İlk başta bunların hepsini izliyor. Red Bull Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, sesin kısık, sıkıntı yok. Ya. Koş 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 Red Bull. Red Bull'un ben ustasıyım arkadaşlar. İlk level çok. Oo. <laughs> Telefon oldu.
Ya ben de kendime yeni telefon almayı düşünüyorum arkadaşlar. Samsung Galaxy. Bir de onun GB. Yani hiçbir şeye yetmez arkadaşlar. 16 GB. Tamam. Hadi gidelim. Ya Redmi Note 8 almak istiyorum. Maşallah hiç donmuyor. Ama telefonumu da ben seviyorum. Lan Red Bull suya düşme Red Bull. Şimdi arkadaşlar bu telefon bu Red Bull oyununu oynayamayacaktım ve kanalı açamayacağım. Red Bull oradan tıktığı var. Mesela şimdi bir kalbimiz gitti ya. Bakın. Bundan sonraki levelse. Bundan sonraki levelse. Yuhuu. Tamam şimdi çıktık, gidebiliriz. Telefon donduğu için yavaş arkadaşlar. Bende değil. Normalde pıt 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 diye bir düt düt. Kral Şakir'in reklamı da var ya. Ne zaman görsem Kral Şakir'in reklamı. Abi adamlar sonuçta Webtekno'nun bile reklamını koyuyor. Bakın seviye yazan yere tıklıyoruz. Şuraya öncelikle tıklıyoruz. Sonra şu kısma tıklıyoruz ve tıkladığımız 3 cana başlıyor, gördünüz mü? İşin tıktığı aslında bu hile değil. Oyunun kuralı yani. Yoksa bir kere oyuncu bir can kalır, bir kere daha vurunca yenilir. En azından öyle yapınca taktikler bir can kalır.
Yani yapılması gereken bir şey. İyi o zaman. Sen şöyle biraz git. Git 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 git. Ya sen buraya değil oraya git. Abi. Abi efsane kötü. Çabuk gelme. Ya çıkana kadar zaten bu geliyor ki. Oradan oraya atlayabilir miyim? Ki ya. He, atladım. Demek ki önce ne yapacakmışız? Uhu. Bu levelsi ve burayı çok seviyorum. Taş taş taş. Hadi Red Bull, güçlüsün sen. Hadi. Allah çıkmıyor. Hadi çık. 7 dakika olmuş, ne ara arkadaş. Hadi arkadaşlar açın. Şunun açılmasını bekliyoruz. Şaka gibi. Red Bull. Red Bull daha demin sen koca taşı taşımadın. Allah. Hadi. Şu şuraya gelsin. Arkadaşlar Red Bull Lord'u iyi oynuyor muyum? Kötü oynuyor muyum? Yorumlara lütfen yazın. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolar gelince haberdar olabilirsiniz. Hadi tren amca, hadi. Allah! Abi çok kötü. Baştan başlayacağız. Aa, buradan başlıyormuşuz.
Seviye 5 çok zor. Trenci amca düzgün götür beni trenci amca. Tamam, ben burada inebilirim. Daha hala gidiyor. Üzgünüm borcunu vermediğim. Sana borçluyum trenci amca. Hadi ya gelsin oğlum. Of. Buradayım. Alttakiler şikayete gelsin. Sana da para vermedim hiç. Arkadaşlar ben 9. hatta 10.000 levelde videoyu bitireyim yani. Video çok uzun oldu, şuna bak 10 dakika oldu. Bile yani bile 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 bil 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 bil. Huhu. Bu kaçıncı level çok merak ediyorum. Uhu. Bundan sonraki levelde level yiyoruz. Hatta dur hemen 5 dakikada çıkamadım. Neyse. Seviye 6'ymış. Hadi. Ya ama abi olmuyor ki yani, onun bir kuralı sebebi yok. Ben artık burayı nasıl geçeceğim? Video baya baya bir uzadı arkadaşlar. Kesin uzun videomuza bir başlık. Neyse ya ben baştan başlatayım en iyisi. Yoksa abi yani yapamayız ki arkadaşlar. Asansörde. Aa, gitme. Neyse. Hihu. Canımı azaltmak istemem. 4 can var zaten. Ya. Ben seni almak istemiyorum. Ya illa zorla aldırtacak. Tamam sen orada düş. Red Bull üzülme Red Bull. Üzgün üzgün park bitiremeyeceğiz. Hayır, hayır lafımı geri alıyorum, parkur bitiremeyeceğiz. Mahsus yenilim zaten. Yenilsek bile baştan başlasaydık buradan başladık. Sırf onun.
Seviye 11'e kadar nasıl gideceğiz ki? Arkadaşlar seviye 11 mi 12 mi? Yorumlara yazın. Şimdiden o videolarıma like atanlar, şimdi bakıyorum videolarıma like atanlar, soruyu unuttum. Ama videoma like atın yine de arkadaşlar. Like belki önemli değildir ama abone önemli. Lütfen yani. 13 dakika olmuş şimdi. Şah ve ma. Arkadaşlar satranç oynamayı biliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Bu videonun konusu değil ama yine de merak ediyorum. Satranç oynamayı bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar.